Alo.
Alo.
Merhaba Serdar Bey.
Merhaba Levent Bey. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bir böğ hikayeniz varmış. Onu anlatmak istemişsiniz bize. Onu yazmışsınız.
Evet, evet.
Kendi başınızdan geçen. Buyurun, merakla dinliyoruz efendim hikayenizi.
Tabii ki. Benim çocukluğumdan gelen bir hikaye bu. Yani çocukluğumda başlayan bir musallat. Ben daha 4-5 yaşlarındayken böyle karabasanla başlayan bir musallattı bana. Çocukluğumda hep böyle annemin yanında işte
Hala devam ediyor mu abi? Çok özür dilerim.
silüetlerle devam ediyor şu anda. Yani silüetlerle silüetler görmeye devam ediyorum şu anda. Hatta Türkiye'de çok ünlü bir hocamız var. Tanırlar belki, bilmiyorum. Onun karşısına bile çıktım.
Evet.
O bile tedavi edemedi beni.
Buyurun, merakla dinliyoruz. Ben soruyu sordum. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz abi.
Tabii benim çocukluğumdan gelen bir şey bu. Çocukluğumda ben annemin yanında işte böyle gözlerim açık anneme seslenirken, bağırırken annemin beni duymamasıyla çığlık çığlığa bağırmamla başlayan bir olaydı. Defalarca işte hocalara götürdüler, kapılara götürdüler, okuttular, ettiler de faydası olmadı. Yaşımız büyüdükçe şimdi çoluk çocuk sahibi olduk. Üç tane çocuğum var, ellerinizden öper.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Geceleri böyle bazen işte ayda bir, iki ayda bir, bazen üç ayda bir silüetlerle böyle etrafımda dolaşıyorlar. İşte sen bizimsin diyorlar. Daha çok böyle hani korkutmaya çalışıyorlarmış. Hocamız da aynı şeyi söyledi. Verdiği işte uygulamaların hepsini yapmamıza rağmen iki tane aşık cin varmış bana. Bırakmayacaklarmış yani bırakmıyorlarmış. Benim onlara karşı hiçbir şeyim olmamasına rağmen işte geceleri ayda bir, iki ayda bir rahatsız edici şekilde işte seni götüreceğiz buradan, sen bizimsin, bize aitsin gibi şeyler söyleyip kanter içinde uykumdan kalkmama sebep oluyorlardı. Hala da devam ediyor. Kurtulamıyorum. Yani bununla ilgili dediğim gibi Türkiye'nin en iyi hocalarından bir tanesinin yanına gittim. İşte kendi bakım yaptığı bir yer var. Oraya gittim. Üç defa gittim hatta yanına.
Evet.
Yani üçü de fayda etmedi. 2 senedir de gitmiyorum zaten. Ama hala devam ediyor. Kurtulamıyoruz maalesef.
Peki benim birkaç sorum var. O sorulardan sonra siz yine kaldığınız yeri unutmayın, oradan devam edin, olur mu?
Tabii olur.
Bu gördüğünüz varlıklarla herhangi bir temasınız var mı? İşitsel ya da fiziksel.
Tabii oluyor.
Nasıl mesela dokunabiliyorsunuz birbirinize?
Evet.
Sen istediğin zaman dokunabiliyor musun ona?
Evet, dokunabiliyorum.
Nasıl bir şey mesela bir insana dokunur gibi mi, anlatır mısın birazcık bunu bize?
Hissiyatı evet insana dokunur gibi.
Korkmuyor musun abi?
Yani şimdi o aşamada sana normal bir varlık gibi görükmüyorlar zaten. Senin en beğendiğin işte bir cisim gibi görüküyorlar. En beğendiğin yani nasıl diyeyim hayalindeki olan bir şey gibi görüküyorlar.
Hayalinde olan bir şey gibi gözüküyorlar sana.
Evet. Evet.
Tekler mi? Kaç tane var mesela bunlardan?
İki tane varmış.
Diğerini hiç göremedin daha.
Evet.
Çok böyle bize anlatabileceğin, ya bunu da yaşadım diyeceğin bir şey var mı? Benim tüyler diken şu an ama bir de bir hikayesini, bir şeyini bir dinlemek isterim yani.
Şöyle bundan 2 sene önce eşimle bayağı bir problemler yaşamıştık. Benden habersiz eşim ben bunu kurtulmam için bu olaylardan kurtulmam için bir hocayla görüşmüşler.
Hı.
Onların savaşına tanık oldum. Bana aşık olan cin üç tane cini öldürdü gözümün önünde.
Nasıl?
Savaştılar, öldürdü yani bildiğin bana aşık olan cin, bana sahiplenen cin onları savaşarak öldürdü. Yaktı onları.
Sen bunları görebiliyorsun sen.
Tabii ki görebiliyorum evet.
Anlatsana birazcık gördüklerini. Gerçekten çok şu anda...
Silüet olarak görüyorum hepsini. Gelen üç tane cin bana zaten adımı söyleyerek geldiler önce.
Türkçe mi konuşuyorlar?
Adımı tabii tabii adımı söyleyerek geldiler.
Hı.
Sözde beni o cinden kurtarmaya gelmişler. Şimdiki hoca göndermiş o üç tane cini. Benim bunlardan da haberim yoktu. Eşim ayarlamış. O işte arkadaşlarından işte kadınlar kendi arasında konuşurken demiş böyle böyle bir hoca var. Onunla irtibat haline geçtikten sonra gecesi zaten o üç tane varlık benim odama geldiler. İşte benim adımı söyleyerek etrafımda tavaf etmeye başladılar beni. Sonra bana aşık olan cin ortaya çıktı. Ortalık bir anda savaş alanına döndü. Çığlık çığlığa, bağırışlar, çığırışlar, ondan sonra sadece benim cinim kaldı, diğerleri öldü.
Korudu seni diğerlerinden.
Evet, diğerlerine vermek istemedi. Daha doğrusu diğerleri o cini öldürmeye gelmişler. Benden kurtarmak için.
Evet.
Ama benim cinim daha güçlü, daha kuvvetli olduğu için üçünü de öldürdü, yaktı üçünü de.
Peki en son ne zaman böyle bir olay yaşadın paranormal?
En son ne zaman yaşadım? Yaklaşık 3,5-4 ay önce falan yaşadım.
O neydi?
İşte bu en son öldürme vakası yaşadım.
Ha, bu daha yeni olay.
Ondan sonra evet, ondan sonra zaten benimkini de görmedim bir daha.
Ha, bir daha en son aralarında bu savaş oldu ve bir daha gözükmedi.
Evet, evet.
O
Ateş olup yandılar zaten gözümün önünde. Ondan sonra bir daha görmedim. Zaten siyah silüet bir şekilde yani duman desen duman da değiller. Siyah silüetli böyle etrafında tavaf atan Dumansız varlıklar gibi diyeyim. Nasıl saydamsız, dumansız varlık gibi bir şeylerdi.
Benim anladığım ama o zaman eşiniz de yani iyi niyetle de olsa siz kurtulun diye gidip sizle alakalı büyü mü yaptırmış?
Yok, eşim biraz kıskanç. Benim cinden kıskanmış beni.
Seni cinden kıskanmış. Hala evli misiniz acaba hala?
Evet, evliyim evet.
Evlisiniz hala, anladım. Ama 3 aydır devam etmiyor. Bu devam etmediğini biliyor mu eşiniz?
Biliyor, evet biliyor.
Biliyor. Çocukken de vardı.
Evet.
Peki çocukluktan günümüze kadar o silüetlerde herhangi bir değişiklik oldu mu? Mesela onlar da büyüdü mü sizin gibi?
Yok, hep aynı. Hep aynı kaldı.
Hep aynı gördüğünüz günden beri.
Hep aynı kaldı. Evet, hep aynı kaldı. Çocukken karabasanla başladı işte dediğim gibi. Sık sık karabasan çökmeye başlamıştı bana. Nefesimi kesiyordu, konuşmamı engelliyordu. Bağırıyordum ama kimse beni duymuyordu. Annemin yanında gözlerim açık anneme bağırıyordum ama annem beni duymuyordu. O zamanlardan başlamıştı zaten bu olay. Ondan sonra zaten işte bu musallat olayına başladık. Dediğim gibi Türkiye'nin en iyi hocalarına da gittik ama maalesef bir çözüm bulamadık.
Ama 3 aydır yokmuş bak.
Evet. Ama ben de alıştım artık ona. Yani artık eskiden korkuyordum.
Aman abi <laughs> yani çok alışılacak şeyler anlatmadın, yaşamadın.
Yok yok. Şöyle
Yaşamamışsın daha doğrusu.
şöyle yani benim çocukluğumdan bu yana artık o kadar çok alıştım ki eskiden çok korkuyordum. Kalkıyordum, uyuyamıyordum, ağlıyordum, işte okuyorlardı beni, yatamıyordum. Bütün ışıkları açtırıyordum. Şimdi o kadar çok alıştım ki ne geldiğini hissedebiliyorum böyle. Vücudumda bir elektriklenme oluyor. O elektriğini hissedebiliyorum, enerjisini hissedebiliyorum geldiğinde.
Bunu ilk yaşadığın anı hatırlıyor musun peki?
Tabii hatırlıyorum. Dün gibi hiç çıkmıyor ki aklımdan.
Neydi o? Bir bize de anlatsana.
Ya işte ilk geldiğinde beni mutlu ediyordu.
Evet.
Ondan sonra işte ben zaten korkmaya başladım. Birlikte olduktan sonra kendi yüzünü göstermeye başladı bana. Ondan sonra korkmaya başladık falan. Ben aileme anlattım bekarken.
Yüzünü, özür dilerim ben kaçırmışım onu. Yüzünü gördün mü sen? Görebiliyor musun yüzünü?
Şimdi birlikte olduğunda bana farklı bir silüette görünüyor. Ben onu kızdırdığımda bana kendi silüetini gösteriyordu.
Nasıl bir şey gördüğünü tarif edebiliyor musun acaba?
Yani çok şimdi çok da kötü konuşmak istemiyorum. Çünkü halihazırda giden bir şey de olmadığı için orasını söylemesem olur mu?
Ha, tamam. Olur. Peki. Olur.
Çünkü bugüne kadar bana bir zarar vermedi.
Bundan sonra da vermesin. Evet. Ne yapmayı düşünüyorsun peki? Gerçi söylediğim gibi hani 3 aydır falan yaşamıyormuşsun ama belki de geçmiştir. Ki dualarımız bu yönde inşallah geçmiştir. Ama ne yapmayı düşünüyorsun?
Ben alıştım yani sıkıntı yok benlik.
Peki Levent Bey, çok teşekkür ederiz hikayenizi bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Selam ederim size.
Aleykümselam, hayırlı günler diliyorum.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Böö'de Levent Bey'in hikayesini dinledik. Sizin de Böö'de anlatmak istediğiniz korku hikayeniz varsa lütfen bize WhatsApp'tan ulaşın. 0530 280 00 00 0530 280 00 00 Böö WhatsApp hattı.